Merhaba arkadaşlar, bugün yumurta toplayacağım ve 3000'lik petler almaya çalışacağım. Bu şeyi daha yüksek yazabilirsiniz arkadaşlar. Şurada var. Şuralarda var arkadaşlar. Şurada var. Bakın arkadaşlar, benim de yaptığımı yapıyor arkadaşlar. Pateniniz mateninizz varsa daha hızlı yapar. Bak şurada var arkadaşlar. Şunun altında var. Şurada var arkadaşlar. Şurada var arkadaşlar. Şurada var. Sonra şurada var arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bunları yaparken siz de kanalıma abone olun lütfen. Ve yorum yazabilirsiniz ne isterseniz oyun olarak. Ben de size göre çekerim. Ama abone olmayı unutmayın. Çünkü ben bunun için bir sürü emek harcıyorum. Daha ödevlerimi yapmadım. Okuldan geldim. Ama yapacağım. Aldım. Şu parayla da bir tane şey alalım. Şu ortada var arkadaşlar. Şu kemiğin üstünde var.
Bunlardan hiç güzel bir şey gelmiyor da. İşte common. Bundan bana bir kere legendary geldi. O da çok şeydi. Neydi? O zaman hiç bilmiyordum daha oyunu. Yeni oynuyordum. Değerli olduğunu öğrenince havalar uçtu. Arkadaşlar şu okulun arkasında var. 3 tane var. Bak şurada var arkadaşlar. Şurada var. Şu köprüde var. Şu ağaçta var. Şurada ağaç şeyde var. Şurada var arkadaşlar, kayanın üstünde. Şurada var arkadaşlar, köprünün orada.
Şimdi arkadaşlar şunu sus. Arkadaşlar şimdi şunu açacağım, bakacağım nerede var diye. Bakın arkadaşlar burada da var. Arkadaşlar ben pot almaya ihtiyaç duymuyorum. Ama şu Big Brain çok güzel ya. Bunu çok seviyorum. İçme. Ya kafam gitti. Ya oğlum ben sakın içme dedim sana ya. Şurada var arkadaşlar. Balon olmayanlara da ben balon verebilirim çünkü bende çok var. Pompalama. Ha bak arkadaşlar burada da var. Burada da mı var? Nereye gittim arkadaş? Arkadaşlar çıkılmayan bir yere çıktım. Ben de nere olduğunu bilmiyorum da. Atlayabiliriz. Şu balonun içine atlayacağım. Ben atlayamadım. Ve bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.